Herkese yeni bir videodan merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yurt dışından yaptığım alışverişi paylaşacağım. Aynı zamanda burada hem indirimli ürünler var hem de uyguna, yurt dışından tax free ile uyguna aldığımız ürünler var arkadaşlar. Hepsini size tek tek göstereceğim. Aynı zamanda YouTube'a da çekim yapıyorum. Hem de Instagram'a da, hem dikey hem de yatay formatta. Bu arada umarım videolarımın kalitesini beğenmişsinizdir. Geçen yaptığım alışverişte aldığım Osmo Pocket 3 ile artık çekimlerimi yapıyorum. Siz bu videoyu izlediğinizde zaten yaptığımız seyahatlerin videosu da sizlerle buluşmuş olacak. Biliyorsunuz ki bu seyahatimizde ucuz uçak bileti bulup önce Köln'e, arkadaşlarımızla beraber önce Köln'e, daha sonra Belçika'ya gittik. Belçika'dan sonra arkadaşlarımızla vedalaşıp biz tatilimizi Amsterdam'da sonlandırdık. Aslında bir haftalık küçük bir Kuzey Avrupa turu gerçekleştirdik. Şimdi aldıklarımı sizlerle paylaşacağım. Zaten çoğu açılmış durumda. Hani size göstermek amaçlı buraya koydum. Şimdi biliyorsunuz ki Avrupa'da Tk Maxx diye bir mağaza var arkadaşlar. Bu mağazada marka ürünleri çok ucuza bulabiliyorsunuz. Çünkü sanırım ihraç fazlası ya da modası geçmiş. Yani modası geçmiş demeyeyim de eski sezon ürünleri ve markalı ürünleri çok ucuza satın alabiliyorsunuz. Aynı zamanda burada tax free de geçerli. Şimdi öncelikle Tk Maxx alışverişime geçeceğim. Size önce onu göstereceğim. Biraz da bunun için önümü açmam lazım. TK Maxx'in erkek bölümü gerçekten çok güzeldi. Yani kadına göre erkek bölümünden daha çok memnun kaldık ve ürünlerin kalitesi de içeriği de çok güzeldi. Yani buradaki örnek vereceğim. LC Waikiki mağazasındaki fiyatlarla daha kaliteli tişörtler ya da işte bluzlar satın alabildik. İlk ürünümüz şöyle mor bir tişört. Üzerinde böyle bir Viking baskısı var. Gerçekten çok tatlı. Bunların da fiyatı dediğim gibi içerikleri de çok iyiydi ve ucuzdu yani. Ucuz olduğu için olabildiğince şey satın almaya çalıştık. Sonra Osman'a yine şöyle bir eşortman altı aldık. Under Armour'un bir eşortman altı ve kalitesi gerçekten çok güzel. Yani böyle su tutmaz kumaş gibi düşünebilirsiniz. Bedeni de yani orada bu arada deneme çok fırsatımız olmadı. Tabii ki kabinler vardı ama çok kalabalıktı. Yani <laughs> girdiğiniz zaman mağazaya böyle bir hengamenin içerisine giriyorsunuz. Birazcık arayıp tarayıp bulmanız lazım. Biraz mağaza karışıktı. Biz bu arada Köln'de ve Amsterdam'daki TK Maxx'lere girdik. Yani toplamda 3 tane TK Maxx gezdik. Hepsini böyle size karışık gösteriyorum. Hangisinden hangisini aldık hatırlamıyorum ama olduğu kadar hani hatırlamaya çalışacağım. Bunu sanırım Amsterdam'daki ilk TK Maxx'imizden almıştık. Böyle güzel bir eşortman altı. Erkekler için çok basic ve kurtarıcı oluyor. Daha sonra şöyle Colombia'nın şöyle bir tişörtü.
Üzerinde böyle bir dağ baskısı var. Bunun da gerçekten fiyatı yani 15 euroya almışız arkadaşlar bunu. Yani bunu Türkiye'deki bir Colombia mağazasından satın almaya kalkışsak herhalde 1500-2000 lira civarı tutardı. Yani gerçekten Türkiye'deki fiyatla kıyaslayınca çok güzel ve çok kaliteli ve çok ucuza gelmiş oluyor. Adidas'ın şöyle bir yağmurluğunu aldık. Bu arada bunları Osman'a aldık ama ben de giyebileceğimi düşünüyorum. Çünkü bedenleri gayet güzel ve uygun. Şöyle bir yağmurluk. Bunun da yine gri ve üzerinde klasik Adidas'ın çizgileri var. Bir yağmurluk daha bulduk. Bu da yine Under Armour'un bir yağmurluğu. Şurada kol kısmında böyle bir yazısı var. Siyah, çok basic. Tişörtün üzerine giy çık yapılabilecek bir yağmurluk. Bu da güzel. Bunun da fiyatı çok uygundu. Sonra şöyle biraz değişik renklerde tişörtler almaya çalıştık. Puma'nın şöyle bir tişörtü var. Yeşil. Bu da yine pamukluydu diye hatırlıyorum. Olabildiğince hani fiyat söylemeye çalışacağım ama hepsini aklımda tutamadım. En son açıklamalar kısmına fiyatlarını yazacağım arkadaşlar. Puma'nın böyle bir tişörtü var. Bu da erkekler için gayet basic olabilecek bir tişört. Favori parçalarından bir tanesi geliyor. Yine Puma'nın şöyle bir yağmurluğu. Ya gerçekten bu arada erkek bölümü kadın bölümüne göre çok daha güzeldi. Çok kaliteli ve çok çeşit vardı. Yani sürekli bunu <laughs> söylüyor olabilirim ama gerçekten erkeklere daha çok çalışmışlar. Puma'nın şöyle bir yağmurluğunu aldık. Umarım gözüküyordur. Bu da bir tık oversize ama üzerinde böyle, yani alt kısmında bel kısmı şöyle lastikli olduğu için dökümlü duruyor ve hoş duruyordu. Yazın yaptığımız ve Ocak ayında yaptığımız alışverişte Primark'tan Osman'a bir sürü çorap almıştık. Şimdi de TK Maxx'te Cat'in şöyle çoraplarından bulduk. Yani bunlar da gerçekten kaliteliydi ve uzun ömürlü olacağını düşünüyorum. Bunlar sanırım 4 ya da 5 çifti. Biz tabii ki tatilde bunların bir kısmını açıp kullandık. Yine gelelim güzel parçalardan bir tanesi olan Champions'ın şöyle bir sweatshirt'üne. Yani bu erkek bölümündeydi ama bunu ben de denedim arkadaşlar. Bana da oluyor, Osman'a da. Klasik gri, açık gri renkte. Fiyatı gayet uygun. Klasik bir sweatshirt. Tight'larla olur. Erkekler kotlarla ya da az önce gösterdiğim eşortman altıyla da olur. Altını da aldık bu arada. Altında maalesef kadında yoktu. Şöyle erkek bölümünden Osman'a aldık. Bunu large almışız. Bu az önce gösterdiğim sivitten bir tık daha koyu ama bu da böyle güzel bir eşortman altı. Bir tane daha böyle montların içine giymelik böyle fermuarlı bir Sivit aldık. Bu da yine Colombia'nın, yanlış hatırlamıyorsam. Evet, Colombia'nın bir siviti. Düz siyah klasik bir sivit. Yani gerçekten fiyatlar çok uygundu. Bunu da 20 euroya almışız mesela. Yani Colombia markasına göre 20 euro bence gayet ucuz ve uygundu. Zaten TK Maxx'i bu kadar alışverişte TK Maxx'i tercih etmemizin sebebi buydu. Markası ve marka ürünler satıyor olması ve uygun fiyatlı satıyor olmasıydı. Hızlıca Primark'ı göstereceğim. Bu sefer Primark'ta çok istediğim gibi bir şey bulamadım. Bu arada Milano tatilinde de çok bir şey bulamamıştım. Sanırım kışın bana uygun şeyler olmuyor diyelim. Kız kardeşime şöyle bir çanta aldım. Yani içine ürün koyulabilir. Yazın bileğine takıp gezebilir ya da işte makyaj ürünlerini koyabilir. Böyle basic bir çanta. Daha sonra yine <laughs> Osman'a şu meşhur Primark'ın erkek bölümünden regular fit tişörtlerinden aldık. Dümdüz beyaz, basic bir tişört. <laughs> Evet arkadaşlar, bu arada yani şaşılacak gibi fiyat ama bunların tanesi 3 euroydu. Bundan 3 tane aldık. Yani Osman böyle kışın kazakların içine, gerçi çok kazağı yok ama yazın düz beyaz giyip çıkabiliyor. Çok rahat oluyor. %100 pamuklu olduğu için de çok güzel. Bir tane daha çeşit olsun diye şöyle ütü gerektirmeyen bir tişört aldık. Bunu da yine beyaz aldık. Bu da yine böyle döküm döküm duruyor. Bu da çok hoş bir tişörttü. Daha sonra ben kendime Primark'tan bir tane şöyle bir terlik aldım. Şunu da şöyle göstereyim bir dakika. Şöyle yazın giyebileceğim taba rengi bir terlik satın aldım. Ya bunu da yazın işte şipşak bir yere giderken elbiselerin altına, şortların altına giyerim diye. Belki Kaş'a gittiğimizde Kaş'ta giyerim diye aldım. Bunun da fiyatı çok uygundu. Bu da sanırım 7 ya da 8 euro olması lazım. Pardon, 9 euroymuş arkadaşlar. <laughs> Arkasında yazıyor. Bu da 9 euroydu. Gayet uygun. Bunu bu arada 40 numara aldım. Normalde ben 39 numara giyiyorum ama yazın rahat olmasını istediğim, ayağımı sıkmasını istemediğim için bir numara büyük aldım. Şöyle bir örgü kazak aldık. Böyle içinde yakına göstereyim. Böyle içinde maviler, kırmızılar var. Çok tatlı. Orada hava soğuktu açıkçası. Osman'a da çok fazla kazak kombini koymamıştık bavulumuza. Bir tane böyle satın aldık. Bunun da fiyatı uygundu diye hatırlıyorum. Primark'ı bitirdik. TK Maxx'in devamını göstereceğim. Şimdi biraz daha dış giyime yönelik işte ayakkabı ve mont alışverişimi göstereceğim. Gerçekten TK Maxx'te birazcık sanırım şanslıydım. Ya hem Osman hem de ben şanslıydık. Çünkü çok güzel markaların indirimli fiyatıyla çok güzel şeylerini bulduk. Şimdi ilk yıldızımız geliyor. Bu yine tabii ki Osman'a. Michael Kors'un şöyle bir polar montunu bulduk. Yani buna polar deyip geçmek istemiyorum. Çünkü biz yine tatilde Osman bunu da giydi. Yani üzerine tişört, ya içine tişört giyip bunu giydiğinde hiç üşümedi. Gayet de sıcak tuttu. Şöyle yakından göstereceğim bunu. Şöyle yeşilli, siyahlı. Çok güzel. Fermuar var, kapşonu da var.
Gayet güzel yani. <laughs> Hatta ben bile giyebilirim. Şurada cebi de var. Gayet sıcak tuttu. Daha sonra gelelim benim mont alışverişime. Yine tatilde giydiğimiz. Çok böyle şansa çıktı karşımıza. Çünkü normalde hani bedenim bulunmaz değil, bulunur ama şansa çıktı diyelim. The North Face'in bir montunu satın aldım. Bu aslında kayak montu olarak geçiyor. Zaten The North Face markası aslında kayakçılara özel yapılan bir marka. Hem kışın sizi sıcak tutuyor, yağmurdan ve rüzgardan sizi koruyor. Burasında iki tane cebi var, kapşonu var. Çok böyle hafif morla pembe arası bir renk. Çok tatlıydı. Bana da yakıştığını düşünüyorum. Zaten eğer ki vloglarımı izlediyseniz orada da üzerinde göreceksiniz. Michael Kors'un ben de şöyle bir montunu aldım. Bu az önceki The North Face kadar kalın değil. Daha böyle rüzgarlık, ince bir mont. Baharlık bir mont. Daha doğrusu mevsimlik bir mont. Ama tatile gitmeden önce Tk Maxx alışverişlerini izledim başka YouTuber'ların. Orada herkesin öve öve bitiremediği bir mont. Gelelim ayakkabı alışverişimize. Zaten kameraların önünde gördüğünüz gibi New Balance 530'dan aldım arkadaşlar. Bu arada bunları TK Maxx'ten satın almadım. Avrupa'da çok fazla bulunan Foot Locker diye bir mağazadan satın aldım. Bayağı bir araştırdım. Fiyat araştırması yaptım. Aşağı yukarı 100 euroydu. Yani vergi iadesiyle beraber. Çok sevdiğim bir modeldi. İstanbul'dan, daha doğrusu Türkiye'den daha ucuza geldiği için bunlar da artık dolabımda diyebilirim. Fiyat, bu arada numarasını 39,5 aldım. Kadınlarda buçuklu olarak ilerliyormuş New Balance. O yüzden hem çok rahat. Zaten New Balance'ın rahatlığı şaşılmaz. Bunları da çok severek giyeceğim. TK Maxx'ten yine bir ayakkabı satın aldım. Böyle Adidas'ın Superstar modeli. Bunun da fiyatı gerçekten çok uygundu. Koyu bir beyaz renginde, krem renginde. Şu kenarları da lacivert. Yazın çok rahat olacak. Fiyatı uygun olduğu için satın aldım. Çok Adidas ayakkabılarının çok rahat olmadığını biliyorum ama çok klasik, basic bir ayakkabı. Osman'ın favorilerinden bir tanesi olan Puma'nın spor ayakkabılarına.
Çıldırtır.
Gerçekten <laughs> bunlar çıldırtır. Daha sonra <laughs> yine bizim için çok gerekli olan iki tane üründen bahsedeceğim. Biz Osman'la beraber aynı zamanda motosiklet kullanıyoruz arkadaşlar. Onun için güvenlik çok önemliydi. Fiyat bakımından ucuz olduğunu düşündüğümüz için bir tane şöyle eldiven aldık. Bu el koruyucu diye geçiyor. Yani elinizi koruyor herhangi bir kaza anında elinize zarar gelmemesi için. Ve en önemlisi de motorumuzu koruyacak bir kilit aldık. Abus disk kilidi. Abus aslında bir Alman markası arkadaşlar. Yani Almanya'da üretilen, fabrikası olan çok büyük bir marka. Yani bu kilit Osman beni doğrulasın, bildiğim kadarıyla hiçbir şekilde kırılamıyor. Kırılsa da dahi kırılıp kesilemiyor.
Kesilmiyor aynen. Güvenlik.
Yani bunu Abus garanti ediyor. İçinde şöyle çantasıyla beraber Böyle tatlı yeşil bir rengini aldık. Hem motorumuzun güvenliği için yurt dışından alıp vergi iadesi aldığımız için daha uyguna geldi. <clears throat> Şuradaki alışverişime geçmeden önce hızlıca size market alışverişimizi de göstermek istiyorum. Almanya, Brüksel, Amsterdam gittiğimiz her şehirde biz Osman'la beraber market gezmeyi çok seviyoruz. Hem buradaki fiyatları kıyaslıyoruz hem de uygun bulduğumuz, değişik bulduğumuz tatları deneyimlemek istiyoruz. Ailemize de bunu beraber paylaşıyoruz. Ailemiz ve arkadaşlarımızla. Şöyle bir cookie aldık. <laughs> Bunun gerçekten tadını çok merak ediyorum. Orada çok fazla tercih edilen bir cookie'ymiş. Beni tanıyanlar bilir ki <laughs> benim bir Biscoff, Lotus ve Nutella aşkım var arkadaşlar. Bunları da orada uygun fiyatlı görünce almadan edemedim. Hatta birkaç tane daha alıp stok yaptım. Belçika'nın ünlü waffle'larına. Bunları da yine ailemize ve çevremize tattırmak için getirdik. Bunların da fiyatı bu arada çok uygundu. Belçika, Almanya, Amsterdam, yani Kuzey Avrupa, oradaki ülkelerin hepsi bildiğiniz gibi çikolatalarıyla çok ünlü şehirler. Biz de bu arada arkadaşlarımızla beraber Köln'de Çikolata Müzesi'ne gittik. Şokolant Müze diye geçiyor. Oradan bir sürü böyle irili ufaklı bir sürü çikolata satın aldık. Bunların hepsinin tadına ailelerimizle beraber bakacağız. Çünkü hepsini çok merak ediyorum. Yine marketten satın aldığımız aynen 1 euro 2 euroya satın alınan kuru yemişler.
2 euro falan.
Benim çok sevdiğim Tic Tac şekerler. Amsterdam'ın çok meşhur çikolata markası olan Tony's'in bir çikolatası. Yine Almanya'da meşhur olan Knoppers gofretler. Bunların hepsi dediğim gibi 0.50 sente, 1 euroya, 2 euroya satın alabileceğiniz şeyler. Yine şöyle Ricola markasının bir çikolatası. Tabii ki çok sevdiğimiz çikolatalardan M&M's'ler. Hem çikolata hem şeker. Bunların tadını gerçekten çok seviyorum. Bir kuru yemiş daha. Ve yine iki tane daha Tony's çikolatalarının çeşidi. Ve bizim gerçekten tadını çok merak ettiğimiz, her defasında alıp denemek istediğimiz Ritter markasının iki tane çikolatası. Belçika'ya özel şöyle bir çikolata da satın aldık. Üzerinde Belçika'nın çok güzel resimleri de var. Yine Belçika'dan şöyle bir çikolata aldık. Bunların tabii ki hepsini biz yemeyeceğiz arkadaşlar. Çevremize de dağıtacağız. Son olarak yine <laughs> Belçika'dan şöyle bir çikolata satın aldık. Bunun içerisinde işte çeşitleri de var. Bu da çok uyguna geldi bizim için. Avrupa'da çok meşhur olan bir diğer mağaza olan Flying Tiger'ı hepiniz duymuşsunuzdur. Oraya gittiğim zaman kendimi çok fazla kaybediyorum. Fiyatlar da yine ehti yani ama TK Maxx'ten falan çok fazla şey aldığım için oradan çok bir şey alamadım açıkçası. Hani biraz da ıvır zıvırcı gibi düşünebilirsiniz orayı. Türkiye'de çok yakın zamanda açılıyor ama kendime şöyle bir notebook aldım. Tabii ki Amsterdam'a gittiğimiz zaman Van Gogh Müzesi'ne uğramadan olmaz. Size Oradan kendime şöyle bir bez çanta satın aldım. Bu bez çantanın içerisinde aynı zamanda aldığımız magnetler de var. Onları da şimdi size göstereceğim hızlıca. Magnetlere geçmeden önce bu arada bu poşetin içerisinde iki tane Starbucks'ın şöyle kapsülleri var. Bunları da orada yine ucuza gördüğüm için satın aldım. Van Gogh'un böyle küçük bir Legosunu satın aldım. Hatıra olur bana diye. Benim Almanya'dan, yani Köln'den aldığımız magnetlere iki tane şöyle bir magnet aldım. Bir tanesi şöyle dönüyor. Van Gogh Müzesi'nden çok tatlı. Yine Van Gogh'un çok ünlü tablosundan bir tane olan bir magnet. Bunlardan bu arada bir tanesini babama hediye edeceğim. Evet, burada da Amsterdam'dan aldığımız bardak altlıklarımız var. Göstereyim şöyle. Benim bu arada salonumda iki tane bardak altlıkları var. Ben onları zamanında Evidea.
Evde.
Aynen. Evidea'dan satın almıştım. Ama bize de bir hatıra kalsın diye şöyle 3 tane bardak altlığı satın aldım. Hem Amsterdam'dan bir anı olmuş oldu bize. 2 tane daha magnetimiz var. Amsterdam'da biliyorsunuz ki yamuk evleriyle meşhur. Onlardan da bir anı kalsın istedik bize. Belçika'dan 2 tane magnetimiz var. Bunları hemen buzdolabına atacağım. Bir tanesi şöyle işeyen çocuk heykeli. Bir tanesi de şöyle Brüksel'in evlerini simgeleyen bir magnet. Bir magnetim daha var Van Gogh Müzesi'nden. Böyle ayçiçekleri tablosu. Bu da gerçekten benim en sevdiğim tablolardan bir tanesi. Bu da yine Van Gogh'un bir eseri. Ve şöyle onlu bir magnet seti aldım. Aynen. Bir sürü Van Gogh eserinin bulunduğu küçük magnet seti. Umarım gözüküyordur. Geldik alışverişimizin sonlarına, çok az kaldı. Yine Amsterdam'dan anı olsun diye aldığımız şöyle bir şapkamız var. Daha sonra üzerimde gördüğümüz Hard Rock tişörtünü aldık ve Osman'a da, bu arada videoyu bununla size açmak istedim. Bu her zaman favorilerimde olan bir tişörttü. Osman'a da değişiklik olsun diye şöyle bir Hard Rock tişörtü aldık. Benim çok sevdiğim bir YouTuber var arkadaşlar. Aslı Kıvanç. Ona da buradan sevgilerimi iletiyorum. Onun sayesinde Uniqlo diye bir markayla tanıştım. Bu markanın gerçekten tişörtlerinin kalitesi, çantasının kalitesi çok güzelmiş. Yani ben hep duyuyordum. Yurt dışına gittiğim zaman bunu deneyimlemek istiyordum. Yani dokunduğunuz zaman zaten kumaşın kalitesini anlıyorsunuz. Cansu Dengey de bu arada bu markayı önermişti. Bunun içliklerini. Ben çok fazla hani içlik almadım kendime. Yazın giyebileceğim tişörtler satın aldım. Beyaz şöyle crop bir tişört. Gerçekten bu arada üzerinizdeki duruşu çok güzel. Aynısının bir tane de şöyle toz pembe rengini aldım. Bunlar Airism diye geçiyor. Yani böyle terlediğiniz zaman üzerinizde yapışmayacak bir kumaşı var.
Yine şöyle fitilli bir tişörtünden aldım. Bu bayağı crop değil bu arada. Uzun bir tişört. İşte kot pantolonların içine, şortların içine sokarım diye düşündüm. Ve Uniqlo'nun çok meşhur olan çantalarından satın aldım. 3 tane satın aldım. Bir tanesi çok yakın arkadaşıma hediye. Kendime de 2 tane rengini satın aldım. Bunlardan neden 2 tane satın aldınız derseniz çok fazla kullanışlı. Tatilde de bu arada kullandım. İçi bayağı bir şey alıyor. Spora gittiğim zaman, yürüyüşe çıktığım zaman ya da işte spor bir kombin yaptığım zaman takçık çantalardan bir tanesi olacak. Duty Free'den çok fazla kendim alışveriş yapmadım. Daha önce travel setini aldığım Lancome'un parfümlerinden bana çok uygun olduğunu düşündüğüm La Vie est Belle'nin tam boy bir parfümünü satın aldım. <laughs> Osman da kendine Hugo Boss satın aldı. Gerçekten kokuları çok güzel, çok kalıcıydı. Ve bunlarda da yine indirim vardı arkadaşlar. Orada biliyorsunuz ki vergi olmadığı için, daha doğrusu vergisiz bölümü olduğu için çok, evet, bayağı uyguna geldi.
30 euro mu aldım? 35 euro mu ne aldım ben?
Bu yüzden bunlar da bize çok uyguna gelmiş oldu. Burada Douglas'tan yaptığım ufak çaplı bir kozmetik alışverişim var. Buna geçmeden önce size TK Maxx'ten kendi alışverişimi göstermeyi unuttum arkadaşlar. Onu da hızlıca göstereceğim. Marvis'in iki tane şöyle diş fırçasını satın aldım. Bunların da fiyatı bildiğiniz gibi Türkiye'de çok pahalı. Kendime yine Donna Karan'ın ve Calvin Klein'dan şöyle iki tane çorap seti aldım. Bunlar da çok uygundu. Daha sonrasında Tommy'nin şöyle bir tişörtü var. Bu da yine crop ve lacivert. Ya gerçekten bunun fiyatı mesela üzerinde yazıyor ve kırmızı etiketli arkadaşlar. 17 euroydu. Yani göstermek istiyorum. Yani bu fiyata bu tişörtleri satın almamız maalesef mümkün değil. Bu arada ben TK Maxx'ten çok fazla alışveriş yapamadım ama bulduğum birkaç şeyi size göstereceğim. Yine star parçalarımdan bir tanesi. Bu Guess'in böyle pötü kareli bir kot ceketi arkadaşlar. Bunun da fiyatı gerçekten çok uygundu. Yani Guess'e göre çok çok uyguna denk geldi. Yine bu arada nasıl ayakkabı bölümünde numaralar ayrıldıysa kıyafet bölümünde arkadaşlar bedenlerinize göre ayırmışlar. Ben yine şanslı olduğum için, <laughs> birazcık şanslı olduğum için Donna Karan'ın böyle puantiyeli bir elbisesini satın aldım. Bayağı bir uzun bu. Kameraya sığmıyor ama yakından göstereceğim. Önü kurvaze gelen, yakası olan çok tatlı, yazın kurtarıcı olacak bir elbise. İki tane tişörtümüz var. Bir tanesi Nike'ın böyle turuncu crop bir tişörtü. Yine taytların üstüne, kotların üstüne yazın giyebileceğimiz çok rahat, kumaşı da zaten kaliteli olan bir tişört. Under Armour'un şöyle çok güzel renkli baskılı bir tişörtünü aldık. Bu arada bunu ilginçtir ki erkek bölümünde buldum. Bayağı bu arada mağazanın içi karışıktı. Ama bunu da bulunca hemen kaptım. Ben son olarak iki tane çanta alışverişim var. Bunlar gerçekten hani ömürlük kullanabileceğimiz çantalar. İlki Kipling'in, bu da yine kırmızı etiketli bir çantaydı.
Şöyle klasik küçük boy bir bel çantası. Klasik mi öyle burada maymuncuğu da var. Bu arada bunu 22 euroya satın almışım. Gerçekten fiyatı Kipling'e göre çok uygun. Muhtemelen sezon ürünü değildi. Ya da fiyatı gayet uygundu. Ve gelelim star parçama. Donna Karan'ın şöyle bir çantası arkadaşlar. Yani bunu görünce Selin'le bu arada tatile gittik. Aynısının siyah rengini, daha doğrusu koyu gri rengini de o satın aldı. Gerçekten gördüğümüz zaman çok beğendik. Fiyatı da çok uygundu. Hatta yazıyor fiyatı. Bunu 74 euroya satın aldık arkadaşlar. Tabii ki bu birazcık pahalı bir çanta ama Türkiye'deki fiyatına göre, yani Donna Karan'ın kendi fiyatına göre gayet uyguna gelmiş oluyor. Evet, benim de Tk Maxx alışverişim bitti. Son olarak kozmetikle kapanışı yapacağım size. İki tane arkadaşlar Duty Free'den satın aldığım ürün var. Bunlardan bir tanesi Benefit'in şöyle üçlü tint seti. Benefit'in tintlerini daha önce hiç deneyimlemedim. Hep kullanılan ve yorumu çok güzel olan bir üründü. Bunları da deneyimlemiş olacağım. Ve yine wishlist'imde yer alan Dior'un şöyle ikili bir lip gloss seti. Bunu da sizlerle beraber deneyimleyeceğiz. Daha sonra La Roche-Posay'nin eczaneden satın aldığımız şöyle bir güneş kremi. Ufak bir Rossmann alışverişimiz de oldu. Oradan da şöyle hem gözaltı hem de dudak için böyle maskelerden satın aldım. Bunların da fiyatı çok uygundu. Yıllar yıllar önce Avrupa'ya gittiğimiz zaman kız kardeşimle beraber satın aldığımız Essence'in iki tane rimelini satın aldım. Bu rimeller hem Türkiye'de de var aslında. Hem çok uygun fiyatta hem de gerçekten kirpiklerinize çok güzel bir volüm veriyor. Bunlardan da çok memnunum. Daha sonra Clinique'in şöyle iki tane ürünü var. Bunların da gerçekten fiyatları ikisi de 5.99'du. Yani Selin'le beraber gördüğümüz zaman şoka girdik. Bir tanesi nemlendirici krem, bir tanesi de makyaj çıkartıcı. Ya bunu suratınıza sürdüğünüz zaman direkt gözünüzden makyaj aktığı söyleniyor. Ben kremini daha önce kullanmıştım ama makyaj çıkartıcısını Selin'in önerisiyle satın aldım. Bunu da deneyimleyeceğim. Gelelim son 3 ürüne. Daha önce Ordinary'nin hyaluronik asitini satın almıştım. Yine onun çok meşhur bir ürünü olan kaş ve kirpik serumunu satın aldım. Bunu da beraber deneyimleyeceğiz. Bu üründen de memnun kalırsam artık bunun da fiyatını ve stoğunu kovalamaya başlayacağım. Türkiye'de olmayan bir Amerikan markası Elf'ten iki tane ürün satın aldım. Bunun Charlotte Tilbury'nin muadili diye kabul edilen bir kontür stick'ini aldım. Bu Yazın Ferzan'a satın aldığımız kontürün, yani bende de aydınlatıcısı olan Charlotte Tilbury'nin bir muadili. Çok da uygun fiyatlıydı ve ciltte gerçekten bütünleşen bir ürünmüş. Bunu da deneyimleyeceğiz. Çok fazla cildime makyaj yapmıyorum. Genelde göz ve dudak ürünleri kullanmayı seviyorum. Ve hızlı olmayı ve pratik olmak çok hoşuma gittiği için de genelde likit farlar kullanıyorum. Elf'in şöyle bir likit farını görünce dayanamadım. Bunu da satın aldım. Yine fiyatı çok uygundu. Alışverişimin sonunda size söylemeyi unuttum. Marketten biz bu arada peynir satın almıştık. Onlar buzdolabındaydı. Hızlıca size onları da göstereceğim. Böyle büyük boy bir peynir satın aldık. Amsterdam'ın peynirleri çok meşhurdu. Bir sürü peynir dükkanına girdik. Marketlere girdik. Oradan satın aldığımız böyle çeşit çeşit peynirler var. Bir tanesi şöyle gramaj olarak 950 gram olan böyle bir peynir. Daha sonra Amsterdam'dan yine böyle bir Old Amsterdam markasının bir peynirini satın aldık. Cheese markası. Çok ünlü, Amsterdam'ın çok ünlü bir peynircisinden de böyle üçlü bir peynir seti aldık. Bunun içerisinde bir tanesi beyaz olan keçi peyniri, iki tanesi inek peyniri. Bunların da tatlarını çok merak ediyorum. Böylece alışverişimizin sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Kanalıma olan destekleriniz için de takipçilerime ayrıca ayrıca teşekkür ediyorum. Lütfen videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bu desteğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim ve benim için çok kıymetli. Böylece motivasyonumu arttırıp size daha güzel içerikler çekmeye çalışıyorum. Hepinize tekrardan teşekkürler. Hoşça kalın.